Arkadaşlar hoş geldiniz. 1914 yılında Rusya uçuyoruz. Beyazlar Blackburne, siyahlar Nimzowitsch. E3, D6 ve F4'e E5 hamleleri oynanmış. F alır E5, D alır E5. Siyahlar aktif bir şekilde oyuna devam ederken beyazlar da at C3'te D4 sürüşünü hazırlamayı kafasına koymuş. Fil D6 oynuyor siyahlar. Siyah fillerin ikisinin de şah kanadına baktığına dikkat edelim ve beyaz hemen E4 oynayarak bu filin önünü kapatıyor. Arkadaşlar burada birazdan vezir H4 tarzı hamleler gelebilecek ama siyahlar fil E6 hamlesini tercih etmiş. Çünkü vezir H4 hamlesi yapılsaydı burada basitçe G3 oynanacaktı. Vezir de burada F6 ya da D8'e geri dönmek zorunda kalacak. Mesela F6 döndüğü senaryoya bakalım. At F3, fil G4, fil G2 ve kısa roktan sonra F hattındaki kontrol sebebiyle beyazlar daha iyi konumda olacaktı sevgili arkadaşlar. Bu sebeple siyah acele etmiyor. Fil E6 oynuyor. At F3 ve F6. Tamamıyla siyah kalelerin kontrolü siyahlara geçmiş oldu. F4 ve D4 kalelerin kontrolü çok çok önemli. Arkadaşlar beyazlar burada D3 oynamış ancak bana sorarsanız konumdaki en iyi hamle D4 sürüşü olacaktı. Çünkü E çarpı D4, A çarpı D4'ten sonra beyazlar en azından fil çiftine hemen oyuna giremiyor olsa da atları çok hızlı bir şekilde oyuna girmiş olacaktı. Ve bu file yer yok E6 karesindeki file. Mesela F7 karesine gitmeye çalışalım. Bu sefer at F5'e zıplıyor. Hem D6'ya hem de G7'ye saldırıyor. Bu fil F8'e geri dönsün G7'yi savunmak için. Şimdi fil F4 ver C7'ye olacak birazdan vezirler kesildikten sonra. Mesela vezir çarpı D1, kale çarpı D1 ve C6 sonrasında oluşan konumda her ne kadar izole bir E4 piyonu olsa da kesinlikle beyazın daha iyi olduğunu düşünüyorum. En basitinden fil B5, kale B5 ve at B5 gibi enteresan komik hamleler var. Çünkü C çarpı 5'e fil B5 gibi çok çok şık bir mat var. Gerçekten hayran kalmak mümkün değil bu mata. Evet, oyunumuza geri gelelim sevgili arkadaşlar. Buradaki birçok fikri incelediğimizi düşünüyorum. Beyaz D4 yerine D3 oynamış. Blackburne isteyen de bayağı bir insan vardı. Onları da umarım keyif almalarına sebebiyet vermişizdir. At E7 oynamış. Şimdi siyahlar file 3 ve C5. Beyazın D4 sürüşünün tehdidinin ne kadar önemli olduğunu fark eden Nimzowitsch hemen D4 oynayarak burada Blackburne'ü kısıtlıyor. Blackburne'ü kısıtlamazsanız zaten kendiniz kısıtlanırsınız. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Vezir D2, at C6, file 2 gelişime devam ve at D4. Siyahlar iyice sıkıştırıyor beyazları. Kısa rok ve kısa rok atılmış sevgili dostlar. Evet, ilk sorumuzu soralım isterseniz. Beyazlarla sizce bu konuda ne oynanmalı? Videoyu durdurun ve beyazın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. Arkadaşlar özellikle kapalı Sicilya'da bu fikir çok fazla kullanılır. D4 karesine rakip bir at oturduğu zaman bu atın kaldırılması için C piyonunun boşaltılması gerekiyor. Bu noktada Blackburne at D1 ünlem oynuyor. Fikir C3 sürmek. At E C6, C3, git atını D4'ten. At çarpı 2 tabii ki fil çiftini alacak. Vezir çarpı 2 ve kale 8. Evet, konuma baktığınız zaman isterseniz videoyu durdurun ve hangi tarafı tercih edeceğinizi yazın. 15. hamledeyiz. Siyahları mı beyazları mı tercih edersiniz? Neden? Bakalım ne düşünüyorsunuz bu konuda.
Arkadaşlar birçok kişinin beyazı, birçok kişinin siyahı tercih ettiğini düşünüyorum. Yani %50 %50 diye tahmin ediyorum. Şimdi beyazın buradan bakın şah kanadından saldırı gibi bazı planları var. Merkezi de en azından D4 karesini kontrol ediyor ama siyahın da buradaki fil çifti bence çok önemli. Yani bana sorarsanız ben burada siyahı tercih ederim. Hem fil çifti var hem de fil çiftine karşı gelişimde geri kalmamış siyahlar. Yani rokunu atmış, kalesi E hattında, merkez kontrolü, siyahta fil F8, fil F7, fil G6 oynayabilir. Vezir D7, kale D8, D3 karesine saldırabilir. B5, B4 oynayabilir. Bir sürü fikri var siyahın. Tabii ki beyazlar saldıracak. Bakalım oyunumuz nasıl şekillenecek. At H4 oynamış Blackburne. Fil F8, D hattı tamamıyla boşaltıldı. At F5, F5 karesi bu at için çok önemli ve bunu sürekli söylüyorum. Şah 8 ve Blackburne'den ben Blackburne hamlesi geliyor. Herkes videoyu durdursun ve Blackburne'ın yaptığı hamleyi bakalım bulabilecek misiniz? Arkadaşlar Blackburne saldırıya devam diyor ve G4 oynuyor. Çok çok önemli bir hamle. Fikir tamamıyla şah kanadında psikolojik baskı kurmak. Bakın G piyonu ile birlikte G5 sürüşü gelebilir. Şah H1, kale G1, G hattından bir kullanım oluşabilir. Siyah F5'i aldığı zaman da G ile alınabilir. Ve vezirin önü boşaldığı için vezir H5, kale F3, kale H3 oynanıp H7 karesinden mat istenebilir. Bu matı korumak da çok çok kolay değil. Fil G8 oynayamıyoruz fil F5 vurursak, buna dikkat edelim. Vezir D7 oynamış siyahlar. At F2 oyunda olmayan atını oyuna getiriyor Blackburne. A5. Buradaki A5 hamlesi belki bir tık yavaş olabilir. Onun yerine kale D8 belki daha mantıklı ama siyahın hala iyi olduğu bir konum diyebiliriz bence konuma. Çünkü beyazın net bir saldırı fikri yok. A3, B5 buradan saldırmaya devam ediyor. Kale AD1 görmüş olduğunuz gibi beyazlar da merkezden geliyor. Yani beyazlara net bir saldırı fikri ben göremedim. Siz gördüyseniz söyleyebilirsiniz. Mesela G5 oynayamıyoruz, F5 boşta. Şu veziri şuralara aktarmamız lazım. Bu sefer bu yani merkez karesindeki D3 piyonda sıkıntı yaşıyoruz. O yüzden kale AD1 oynadık. Siyah kale AB8 oynamış. Fikir tabii ki B4 sürmek ve B hattından saldırmak. Şunu unutmayın. Bu konumda siyahlarla oynuyorsanız bu tarz konumlarda acilen beyazlar saldırısını yapamadan B hattını, A hattını, D hattını yani vezir kanadındaki hatları açarak yani beyazın taşlarını bu kanada bağımlı hale getirin. Beyaz taşlar ne kadar buralara bağımlı hale gelirse o kadar iyi olacak. Kale AB8, kale D2. Tabii ki siyahlar oyunu parçalamak adına B4 oynuyor. B4 ünlem. AB4, AB4 ve arkadaşlar C4 oynuyor Blackburne. Çok çok önemli stratejik bir hamle. Amaç burada hatların açılmasını engellemek görmüş olduğunuz gibi. Ancak D4 karesi çok çok zayıf oldu. Siyahlar hemen kale A8 oynuyor hattı açmak adına. Vezir F3, vezirin acilen saldırıya getirilmesi gerekiyor diyor. Kale A2 ve bir kere daha videoyu durdurmanız gereken yerdeyiz. Sizce Blackburne size nasıl selam göndermiştir? Üçüncü sorumuzdayız. Bilemeyenler bilemediği soru başına 5 şınav çekmeye devam. Sizce ne oynanmıştır? Evet, Blackburne bu konumda G5 oynuyor sevgili dostlar. Burada acilen saldırıya geçmeliyim diyor ve burada zayıflık yaratmalıyım diyor.
F3'teki vezir görmüş olduğunuz gibi F5'i kontrol ettiği için siyah fil F5 ile burada herhangi bir şey kazanamıyor. Yani fil F5 hamlesi yaptığınızı düşünelim. Vezir F5 bile alırım yani. Vezir F5, F5, FG5. Yani oluşan bu konu kesinlikle beyaz için daha iyi. Çünkü bu at E4'e gittikten sonra F6 sürüşleri var. At F6, fil F6, kale F6 gibi birçok fikir beyazın işine yarayacaktır. Bu sebeple G5 hamlesine G6 oynanmış. Git fil deniyor. Arkadaşlar burada Blackburne'den yine çok klas bir hamle. Bir kere daha videoyu durduracağım. Sizce beyazlar ne oynamış olabilir? Bakalım bulabilecek misiniz? Arkadaşlar Blackburne at G4 oynuyor ve F5'i alırsan al diyor. Siyahlar da tabii ki F5'i alıyor. Yoksa F6 zaten bedavadan gidecek. G F5'e at çarpı F6. Şu an burada at feda edilmişti. At D4 oynamış siyahlar. İsterseniz F çarpı E4 hamlesine bakalım. E4 piyon alınsaydı vezir H5 gibi bir hamle var. Ver veziri, ver E8'i, 7. hatamdan gidersen ver matı. Burada konu tamamıyla terk olur. Mesela vezir F7 oynayın. Vezir çarpı F7, fil çarpı F7. E8 de alındıktan sonra en son F8 alınıyor ve E8'deki fil boşta. Dolayısıyla buradaki fikirler çalışmıyor. Bu sebeple F4 alamayan siyahlar at D4 oynamış. İsterseniz son olarak veziri kaçma hamlesi çalışımına bakalım. Bunlar da F5 alıp son E8 alabilir. Beyazın herhangi bir problemi yok. At D4 oynanmış. Şimdi vezir F2 çok önemli bir hamle. Bu vezir H4'ten saldırıya dahil edilebilir. Vezir C6, at E8 hemen alıyor kaleyi. Vezir E8'e fil D4. E D4'e de artık F5'i kontrol eden hiçbir şey olmadığı için E çarpı F5 alıyor. Arkadaşlar bir kere daha videoyu durdurun ve burada yine konum değerlendirmesi yapacağız. Sizce beyazlar mı daha iyi, siyahlar mı daha iyi? Kimi tercih edersiniz? Yorum kısmına yazmayı unutmayın. Arkadaşlar siyahlar fil D7 oynamış. Yine enteresan bir konum. İki tarafı da tercih eden olabilir. Fil çifti burada önemli bir üstünlük. Çünkü bu fil C6'ya geldikten sonra bu çaprazda üstün olacak. Bu fil de D6'ya geldikten sonra bu çaprazda üstün olacak. Ama arkadaşlar bakın, hatların açık olduğu bir konumdayız ve bu konumda E hattında beyazlar hemen bir kontrol sağlayabiliyor ki oyunumuzda kale E1 oynanmış. Ek olarak her ne kadar filleri olmasa da beyazların yan yana olan F5 ve G5 piyonları bence filler kadar kuvvetli. Çünkü hem beyaz kaleleri hem de siyah kaleleri takım şeklinde çalışarak kontrol ediyor bu piyonlar ve çok çok tehlikeli gerçekten. Vezir F'de oynanmış. Vezir H4, F7 alırsan al diyor. Ve kale A8. F7 dedim F5. Çünkü F5 kalesi eğer alınsaydı bu konumda kale F2 file saldırı var. Şimdi kale F1 gelinecek. Vezir G6 tarzı bir hamle yapılırsa kale F1 ver fili. Fili kaçarsan da arkadaki fil boşta. Dolayısıyla oyun beyazın kazancıyla biterdi. Bu sebeple bu fikirler olmuyor. Vezir H4'e kale A8 oynanmış. Şimdi kale F2. Fil C6 açık çaprazı ver. Hayır diyor beyazlar. Vezir G4'te buradaki piyonları kontrol ediyor. Kale E8, kaleleri keserim diyor. Peki diyor beyazlar ve kale alır E8. Vezir alır E8'den sonra kale E2 oynuyor. Bakın hattı yine aldı. Siyah filler bir türlü şu çaprazlarda organize olamadı.
Vezir D7, kale E6 saldırıya devam. Fil A8, fikir vezir B7 gelip H1'den mat fikri oluşturmak ama beyazın oyunu noktalandıran bir girişim var. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Blackburne burada G6 oynuyor ve saldırıya devam diyor. H alır G6 alınmış. Şimdi kale alır G6. Hem G hattı hem de H hattı kontrol altına alındı. Vezir H7'ye. Vezir G3 çok çok önemli bir hamle. Buradaki kale için G4 karesi boşaltılıyor. Çünkü vezir H5 kale G4'ten sonra kale H4'ten beyazlar vezir kazanacak ve bir çare yok. Eğer file 7 oynayıp kale H4'ü engellerseniz de bu sefer kale G8 ve vezir G7 çok şık bir mat oluyor. Evet Kemik Kitle, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna tıklamayı unutmayalım. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.